Evrenler arası kapılar, bir kozmik ağ. Gecenin en derin, en sessiz anında, yukarıya baktığımızda sadece yıldızları ve gezegenleri değil, aynı zamanda sonsuz olasılıkların kapılarını da görürüz. Tıpkı devasa bir hücre ağı gibi işleyen evrenimizde, kara delikler yalnızca çekim kuvvetinin nihai noktaları değil, belki de başka evrenlere açılan kozmik tünellerdir. Bu tüneller, uzay zamanın kumaşını bükerek, bir evrenden diğerine geçişi mümkün kılan gizemli geçitler olabilir. Tıpkı bir hücrenin zarı gibi, evrenlerin sınırları arasında geçirgen noktalar yaratan bu yapılar, varoluşun bambaşka boyutlarına açılan kapılar mıdır? Kainat, sadece bildiğimiz galaksilerden ve nebulalardan ibaret değil, aynı zamanda sayısız kapı ve geçitten oluşan devasa bir ağdır. Bunlar, fiziksel yasaların bizimkinden farklı olduğu, zamanın ve mekanın farklı işlediği evrenlere açılan geçitler olabilir. Belki de bu kapılar, kozmik bir labirentin farklı odalarına çıkan gizli geçitlerdir. Her bir geçit, kendi içinde bambaşka bir gerçekliği barındırır. Bu geçitler, kara deliklerin derinliklerinde mi gizli, yoksa evrenin en uzak köşelerinde, henüz keşfedilmeyen bir tür kuantum fenomeni mi olarak varlar? Her bir geçit, keşfedilmeyi bekleyen yeni bir evrenin eşiğidir. Belki de antik medeniyetlerin efsanelerinde anlatılan gizemli geçitler, aslında bu kozmik ağın bir yansımasıydı. Kim bilir, belki de bir gün, teknolojimiz ve bilgimiz öyle bir noktaya ulaşacak ki, bu kapılardan birinden geçip, varoluşun çoklu gerçekliklerini deneyimleme şansı bulacağız. Bu düşünceler, sadece hayal gücümüzü tetiklemekle kalmıyor. Aynı zamanda, evrenin ve bizim yerimizin ne kadar küçük ama aynı zamanda ne kadar özel olduğunu da hatırlatıyor. Kainat, sırlarla dolu bir kitaptır ve her bir kapı, bu kitabın yeni bir sayfasını açmaya davet eder. Bu metin, bahsettiğiniz fikirleri bir getirerek, evrenler arası geçitler ve kara delikler üzerine düşündürücü bir bakış açısı sunmaktadır.